Merhabalar canlar, DumanAkademi kanalıma hoş geldiniz. Bir soru bir cevap etkinliğimize yine devam ediyoruz. Parabol sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hoş orijinal sorular sizlere çözeceğim. Evet, şimdi bakalım canlar güzel sorumuza. Öncelikle Y K S'yi duman edeceğiz diye başlayalım. Bu slogan bizim sloganımız. Ne yapıyoruz? Y K S'yi duman ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi fx parabolünü vermiş. F x bir ile f x ikinin de sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar f x bir ile f x ikinin sıfıra eşit olması demek parabolün köklerinin x bir ve x iki olduğu demektir. Hemen şimdi parabolün grafiğini bir temsil olarak çizmeye çalışalım. X'e sıfır verdiğimizde y değerimizin eksi on iki olduğunu ve buranın x bir, e buranın da x iki olduğunu söyleyelim. Ve parabolün denkleminin şöyle bir parabol olduğunu gösterelim arkadaşlar. Temsil olarak çizdik. Burası da tepe noktası olsun. Tepe noktamızın R'si ve K'sı var. Bunu da biliyoruz. R'mizin de ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Simetri ekseni olduğunu biliyoruz. Bu R'miz bizim neyimizdir arkadaşlar? R'miz bizim simetri eksenimizdir. Çok doğrudur. Siz hemen şu formülü biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ax kare artı bx artı c ifadesi. R neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. E bunun Türkçe meali nedir biliyor musunuz? Eksi b bölü a'yı ikiye bölmüş. Yani kökler toplamının yarısıdır. Neymiş bunun Türkçesi? Kökler toplamının yarısı. Bunu bilin. Çünkü matematiğin Türkçesini bilmek demek matematiği anlamak demek aslında. Bildi, anladığınız dili konuşabilirsiniz değil mi? Konuştuğunuz dili de anlarsınız. Kökler toplamının yarısı. Arkadaşlar köklerimiz bizim x bir ile x iki değil mi? O zaman kökler toplamının yarısı x bir artı x ikinin ikiye bölünmüş halidir. Bu tamam. Bir de bir şey daha anlatacağım. Burada şu bilgiyi vermiş. F dört eksi x bir f x iki artı sekize eşittir. Parabollerde ne zaman eşit olabilirler bunlar biliyor musun? Ya dört eksi x bir x iki artı x sekize eşit olursa olur. Ya da e, şöyle olur. Biz R'den bu tarafa A birim gitsek, R'den sol tarafa A birim gitsek, bir de sağ tarafa A birim gitsek. Ne kadar gittiğimizin bir önemi yok. Eşit gitmemizin önemi var. F R eksi A kimden? Simetri ekseninden R'den. F R artı A. Bunlar birbirlerine her zaman eşittir arkadaşlar. Bunun anlamı da şudur. Ne zaman eşit olabilirler? Ya bu buna eşit olduğu zaman ya da İçleri, içlerinin toplamının yarısı bize R'yi verdiği zaman. A'lar birbirlerini götürür. Bakın R'yi verir. Demek ki buradaki mantık şudur. Hocam bu buna eşitse siz şunu mu demek istiyorsunuz? Evet, aynen onu demek istiyorum. Bunların toplamının arkadaşlar şuradan itibaren yapalım. dört eksi x bir artı x iki artı sekizin toplamının yarısı bize R'yi verir. R aynı zamanda nasıl bulunuyordu? x bir artı x iki bölü ikiden. O zaman aynı şekilde bunu da yazalım buraya. X bir artı x iki bölü iki diye yazalım. İkiler birbirini götürür. O zaman bu ifade buna eşit olduğuna göre x ikiler de gitti. on iki eşittir iki x bir oldu. iki x bir on iki ise x bir buradan altı geldi canlar.
Arkadaşlar x bir altı geldi. Tamam hocam, bunu bulduk, bunu bulduk, bunu biliyoruz. Başka ne yapabiliriz? Başka şunu da yazabiliriz. X bir artı x iki kökler toplamı değil mi? Ne arkadaşlar bu formüle göre baktığımızda? Türkçe meali şuydu. X'in katsayısını eksiyle çarpıyorsunuz. X karenin katsayısını biliyorsunuz. X'in katsayısı eksi b. O zaman arkadaşlar b oluyor. X karenin katsayısı da b bölü a oldu. Normalde x bir artı x iki eksi b bölü a ama buradaki adamın a'sı b'si farklı yerlerde. O yüzden b bölü a arkadaşlar. Şimdi x bir altı. x ikiyi ben bilmiyorum. Evet bilmiyorum. O da tamam. Şunu da biliyorum. Buradan şimdi bir beklesin bu. Bir de şunu da biliyorum arkadaşlar. Şurada karışmasın. x bir ile x ikinin çarpımını da biliyorum. Nereden biliyorum? Sabit terim bölü x karenin katsayısı. Yani eksi on iki bölü a diye biliyorum. Ben x biri ne dedim? Buraya göre verdiğimize göre altı oldu. altı çarpı x iki eşittir. Eksi on iki bölü a oldu arkadaşlar. Siz burada a'ya neler verebilirsiniz? on ikinin bölenleri pozitif tam sayı olacak. Unutmayın. bir ve iki verebilirim. Neden üç de verebilirsin? dört de verebilirsin de. Küçük değer vereyim arkadaşlar. Küçük değer vereyim ve şurada x ikiyi de bir tam sayı yapalım. Çünkü x iki de tam sayı yapmazsak burası x bir ile x ikinin toplamı tam sayı olmaz. Şurada tam sayı değerler gelmez. Şimdi ben bir verdiğimi düşünürsem altı çarpı x iki buradan eksi on iki olur. x ikiyi de buradan eksi iki buluruz. Burada getirip yerine yazarsak altı eksi x iki b bölü a, a'ya bir vermişsiniz. B de buradan dört oldu. Arkadaşlar burada burada böyle değişik dalmaçyalı gibi durdu değil mi? Rengi farklı olmasın. Evet. E buradan ne oldu? B de buradan dört oldu arkadaşlar. B dört oldu. A da bir oldu. A ile B'nin toplamı beş oldu. Doğru mudur? Doğrudur. A artı B ne geldi? beş geldi. Hocam başka değer iki verseniz. Tamam hadi ikiyi verelim. altı çarpı x iki eşittir. iki verirsek burası eksi altı olur. Canlar x iki o zaman buradan eksi bir olur. x iki eksi bir olursa ben burada yerine yazarsam da burada yerine yazdığım zaman altı eksi bir bölü B bölü A. A da iki idi. B'yi de buradan ne bulduk? on bulduk arkadaşlar. B'yi on bulduk. A'yı da bu sefer iki bulduk. Toplamı ne oldu? on iki oldu. Ne yaptı? Arttı. A'ya üç ver hocam. E, A'ya üç verdim. Tamam. altı çarpı x iki cevabı beş değil. Sebebine gelince neden B'miz on, A'yı iki bulmuştuk ya. Sorumuzun cevabı on iki. Neden? B eşit değildir dört A diyor. A'ya ben bir, B'de dört dediğimde buldum. Ama B dört bize eşit olmayacak. Bunun eşit olmamasını söylüyor. O zaman beş değil minimum değeri. Minimum değeri on iki olmuş oldu.